Konumuza geçmeden önce bunun bir çekiliş videosu olduğunu hatırlatmak isterim. Detayları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet, eğer bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal bu gelecek zaman içerisinde Riot tarafından patchlenecektir. Şu anlık işe yaradığından konuşmakta bir sakınca görmedim. Son birkaç haftadır scope'u basarak kullanmak mı, basılı tutup kullanmak mı hakkında bir sürü video dönüyor. Birkaç denemeden sonra basılı tut seçeneğinin daha iyi olduğunu fark ettim. Diğer seçeneğe nazaran basılı tutma seçeneği sürekli size aktif halde tuttuğundan daha efektif gibi ve bu size daha çok mobilite sağlıyor. Şu klibi gördüğümde aklıma bir düşünce geldi. Burada oyuncunun konuştuğu konu scope açıp bir anda eğim almanın ne kadar isabetli sonuçlar verdiğiydi. Bu şekilde kullanmak size daha fazla mobilite verdiği için ve eğimi daha rahat koyabildiğiniz için güzel bir seçenek olarak gözüküyor. Bu fark özellikle Bulldog silahında çok daha ortaya çıkıyor. Bakalım Riot bunu düzeltecek mi? Eğer düzeltmez ise oynaması bayağı eğlenceli gözüküyor. Bulldog ile bu özelliği kullanmanın başka avantajları da var tabi. Bunlardan bir tanesi uzaklığa göre Bulldog'da hasar miktarının azalmaması. Bu da demek oluyor ki kafaya vuracağınız her atış mesafeye bağımsız bir şekilde rakibin garanti yüz on beş canını götürüyor. Body hit'i ise aynı şekilde otuz beş can alıyor. Phantom'da ise bu miktar elli metre üstünde otuz bir vuruyor. İkinci olarak Bulldog'un scope isabet oranı sıfır nokta üç olarak geçiyor. Bu wiki sayfasına göre isabet sıfır bir olarak geçiyor. Açıkçası hangisi doğru veya farklı bir sistem mi var bilmiyorum. Fakat şu bir gerçek ki Bulldog'un skoplu ilk iki kurşunun isabeti çok sağlam. Bunun yanında Vandal'ın skopsuz sprey oranı sıfır nokta yirmi beş, Phantom'un ise sıfır nokta yirmi. Eğer Bulldog sıfır nokta bir isabet oranına sahip ise Guardian gibi isabet oranı yüksek bir silahın neredeyse aynı özelliği taşıyor diyebiliriz. Fakat Bulldog burst atış attığından, diğer silahlar ise bir atış yaptığında o üç atış birden atmış oluyor. Üçlü atış yüzünden proların turnuvalarda bu silahı Icebox veya Breeze'deki eco roundlarında kullanırken görüyoruz. Yarı zırhlı veya zırhsız düşmana karşı cidden çok ölümcül. Hatta burst atışı ve hasar düşmemesi sayesinde full armor çekmiş düşmanı bile tek de öldürme şansınız var. Şunu hatırlatmakta fayda var. Birini öldürmek için iki kere burst tarayarak altı mermiden beş tanesini vücuda tutturmanız yetiyor. Bu güzel bir şey çünkü iki burst atışını hızlıca bu silahla çıkarabilirsiniz. Bunun üzerine biraz antrenman yaparak ve basçık özelliğini aktif hale getirerek daha hızlı hareket edebilir hale geleceksiniz. Köşelerden piklerken veya uzak mesafedeki düellolarda bu silah sayesinde daha iyi olabilirsiniz. Biraz deathmatch'te deneme yaptığımda Bulldog'un cidden düellolarda ölümcül bir silah olduğuna bizzat şahit oldum. Eco roundlara geldiğinde artık Bulldog ve Stinger'dan başka daha iyi bir silahın olduğunu düşünmüyorum. Sizce bu cidden bir açık mı ve Riot fixleyecek mi? Yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Son olarak çekilişe katılmayı unutmayın dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.